Annyeong! Bir diğer reaction'da karşınızdayım. Bu sefer şey yapacağım. Kimi yapayım? Ee, Yesung. Yesung'ın Yesung'ın solosu çıktı. Biliyoruz değil mi bu? Hepimiz. Ee, şey. Kesinlikle odaklanamıyorum. Net odaklanamıyorum bugün hiçbir şeye. Bunu fark ettim. Yesung'ın solosu çıktı. Adı da Here I Am. Moon gerçekten tebrik ediyorum. Mun Yoroba, yani kapıyı aç adlı şarkıyı Here I Am diye lanse etmeniz tebrik ederim. Ee, Mun Yoroba, Here I Am. Sonra Koreceyi bu insanlar niye öğrenemiyor? Sen Mun Yoroba'ya Here I Am diye öğretiyorsun bize. Ondan sonra geçemiyoruz topikten. Neyse. Ee, evet. Yesung. Yesung. Çılgınlar gibi yağmur yağıyor. Bir önceki videoda söylediğim gibi. Ve kesinlikle odaklanamıyorum. Çünkü öyle böyle değil. Yani çılgınlar gibi yağıyor. Felaket yağıyor. Neden? Sebep yani. Neyse. Ah dedim. Ee, Yesung, e, Mun Yoroba, Here I Am izliyorum. Ee, şarkıyı dinledim bu arada ben. Çünkü geçenlerde televizyon izlerken e, uydu var bizde şeyde. K B S World'da galiba, Music Bank'te ya da Arirang'ın şeysinde. Neydi onun adı? Arirang'ın programının adı neydi? Müzik programını hatırlamıyorum. Neyse, ikisinden birini de gördüm. Ee, iz, izledim, dinledim. Klibi değil, şarkıyı ve Yesung'ın canlı olarak söylemesini dinledim. Ondan sonra bana şarkıyı nasıl biliyorsun demeyin. İlk defa izliyormuş da şarkıyı nasıl biliyormuş da bilirim. Gerçi bir kere dinledim ve pek aklımda da bir şey kalmadı. Slow olduğunu hatırlıyorum. Bir tek klibi izleyelim. Yesung da bu arada Super Junior'da en sevdiğim falan değil. Hatta böyle çok az e, dikkatimi çeken bir üye. Ama bir şeyini çok seviyorum ki böyle minnak falan gibi gözükmesine rağmen acayip erkeksi bir yapısı var bence. Ama bazen çok bebek oluyor ama aslında şey, asarım keserim bir karakteri varmış gibi geliyor bana. Yani böyle çok erkek, çok böyle hmm, yani dış görünüşünün aksine bir karakter olduğunu düşünüyorum. Ee, o bana çekici geliyor. İki, sesi tabii ki çok güzel. Bu gölgeye kıl oluyorum ben. Elimizi kolumuzu oynatamayacağız mı kardeşim? Evet, daha iyi oldu. Ee, yağmur daha da yağmaya başladı. Çıldırdım. <laughs> Niye bu kadar geldiyse bu benim. Ee, böyle izliyorum. Tamam. Yesung Mun Yoroba Here I Am.
Güzel çocuk Allah için. Kırda. Ay çıkarık mı tuttu ya? Neye basıyor? Duymadık ya. Kapı çalıyor, bu hala bardak yıkıyor. Şimdi ne oldu? Kitapları, defter toparlanıyor, koli taşınıyor. Taşınıyor musun? Atacağım mı? Yemeğe misafir. Ee? Haydi. Ha, o zaman misafirliğe gelmediler. Yoksa bilir değil mi insan evine kimin geleceğini?
야, 너 안 들어오고 뭐해?
Girmiyorsun da ne yapıyorsun kız dedi. Muhteşem tercüme bu. Ah, çocuk mala bağladı yavrum kızı görünce. E, apaç, apaçı bu kız. Oğlum düzgün giysene ayakkabılarını. Bu ne? Ah ah müstahak sana. O ne ya? Vallahi en sevmediğim şey ya. O nasıl gülmek lan? E topluydu kızın saçı zaten. İlla elleyeceğim. Bir garip ilişki nedense. Ya da kötü oynuyorlar. <laughs> Ay sesini yedi. Ha bunlar eve bakmaya gelmiş. Kiracı bu ya da ev anladım. Ha bu evden çıkıyor, bunlar bakıyor eve. Allah donuyor. Tabii o faturası yoklar öderler herhalde. O faturası kıza kalmaz tabii. E duvar var orada aga. Neye bakıyorsunuz acaba?
Ha bak gördü bak. Beraber yaptıkları şeyi gördü bak. Ha bunlar bayağı karar verdiler eve galiba. Ölçmeye başladığına göre. Haydi. Ay çok kötü durum ya. Tanıyorsun ama ne naber diyebiliyorsun ne bir şey. Çok garip değil mi ya? Güzel vermiş ha. Saça niye odaklandık? Eskiden o topluyordu, o mu olayımız? Ay öf. Gerçekten abi bir şey izlerken en nefret ettiğim şey sahte ağlamaktır yani. Ve sahte ağlamanın Allah şu anda yani. Ayrıca insan o aşamayı bir gösterir, bir gözlerinin doluluğunu gösterir önce. Birdenbire niye hüngür hüngür ağlatıyorsunuz çocuğu? Üstelik şarkıyı söylemedi de çok belli oldu. Tamam biliyoruz klip gerçekten söylemiyor ama yani. O zaman ağzını oynatmasın. Tutmayacaksa ağız. Abi niye böyle bir klip yani? Bunları göremeyecek kadar yani profesyonel olmayan bir şirket değil ki S M. S Label, S J ne? Sucu'nun ayrıca ekstra bir şeysi mi var? Ağzını oynatmadan. Ay, oyunculukları o kadar böyle anlam veremedim ki. Gıcık oldum <laughs> yani resmen. Abi niye yani? Niye? Daha böyle niye bir insanı hüngür hüngür ağlatıyorsun ortada bir şey yokken? Ne bileyim mesela atıyorum öyle bir sahne olur ki böyle sahneler arasında kare kare geçiş yaparken birdenbire bir atıyorum ne bileyim bir araba kazası görürsün, önde biri yatıyordur mesela, o kızdır mesela, o an aniden hüngür hüngür ağladığını veya ağlamanın ortasından hüngür hüngüre geçtiği zamanı görüyor olabiliriz. Ama böyle bir durumda çocuk duruyor yani. Önce bir gözünün doluşunu göster, biraz üzüldüğünü göster bilmem ne. Niye birdenbire şılank diye ağlattın çocuğu ki o da ağlamak değil, resmen damlatmışlar damlaları. O kadar belli ki yani.
Üstelik o böyle en tize crescendo'ya çıktığı yerde de ağzı tutmuyor ağlayarak söylediği yerde. Yani mümkün de bir insanın o kadar ağzı açıkken o kadar öyle bir ses çıkarması ve böyle titriyor çenesi falan yani. Abi niye böyle hiç profesyonel olmayan bir oyunculuk, bir çekim, bir edit yani bu olmadı abi diyememiş mi yönetmen yani? Bu yani Yesung'ın da suçu değil bu, sonuçta insan kendini göremiyor, bu yönetmenin suçu. Ve yani bunun böyle yayınlanmasına izin verenlerin suçu yani. Abi hiç mi diyemedin ya, bunu yapamadın abi. Yani yapa ya da hani on bin kere denediniz yine mi olmadı? Değiştir senaryoyu, başka bir sahne koy. Yani ne, ne lan bu? Yani hikaye falan çok güzel, hani böyle nasıl diyeyim? Çok saçma tesadüfler görürüz ya hep dramalarda. Ne bileyim, o oraya gider, o da oraya gider, ondan sonra öbürü de oraya gelir. Ulan bu kadar tesadüf nasıl bir araya geldi diye düşünürsün böyle. Ama bu güzel mesela. O evden çıkıyor, bunlar da eve bakmaya gelmişler. Tesadüf, güzel bir tesadüf, güzel bir fikir. Fikir çok güzel. De yani oyunculuklar tırt. Kız da yani, kızda da bir şey yok, bir cacık da yoktu. Kızda ben hmm, klip benim için hayal kırıklığı oldu ama şarkı Yesung'ın sesi zaten. Ama biliyorsunuz ben öyle pek balatçı değilim. Özellikle pop balatçı değilim. Otomatikman yani açıp da dinler miyim bilmiyorum ama duyunca bir yara ben falan olurum herhalde yani. Güzel şarkı çünkü en nihayetinde. Oyunculuklara kıl olduğundan ötürü bu klibe e, hayal kırıklığı olarak değerlendiriyorum. Bu kadar. Her insanın yapabildiği şeyler var, yapamadığı şeyler var. Yapamadığı şeyleri bir yere kadar kasar <laughs> insan yani. Bu abi neden böyle bir klip? Neden? Yani yönetmen kim lan bunun yönetmeni, getirin bana o yönetmeni yani. Bir kes diyememişim yani. Neyse bak sinirlendim. Ben alacaktım orada. Vardır ya öyle. Ulan kendin yap o zaman. E versinler fırsat yapayım yani. Bu nedir? Ama insan fırsatı kendi yaratır dersiniz. Siz, siz de haklısınız. Doğru diyorsun. Bıktım yağmurdan, bıktım. Gök gürlüyor böyle hüngür hüngür gürlüyor hem de yani. Neyse. Görüşürüz. Annyeong.
Eğer bundan önceki videoyu izlemediyseniz videonun üzerine tıklayıp izleyebilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma hala abone değilseniz buraya tıklayıp abone olabilirsiniz. Ee, beğenmeyi ya da beğenmemeyi ve videonun altına yorum bırakmayı kesinlikle unutmayın. Annyeong.